Doğduk. Derin nefes alarak ağladık. Anne karnı rahatlığı olmayacaktı artık. Aydınlık dünyaya bir merhaba çaktık. Karanlıktan geldiğimizi unutmuştuk artık. Neydik biz? Neden yaratılmıştık? Yaşam denilen keşmekeşin uykusuna yatmıştık. Ömür dediğin bir nefeslik dünyada, var ile yok arasında şevke dalmıştık. Oysa karanlıktı ölümün yüzü ve biz saf aydınlıktaydık. Neleri yitirdik, neleri kazandık, neleri göz ardı ettik. Eğildik, büküldük, katlandık. Kazandığımız ne vardı? Ne kaldı bize insan olmaktan başka? Ölümden yaratılmıştık biz. Bir nefeslik saf ölümden. Ve ölüm yaşamı bükecekti bir gün. Yaşamı bükecekti saf ölüm. Yaşamı bükecekti saf ölüm.